Evet efendim, Keyfi Yorum'un değişik bir bölümünde daha sizlerle beraberiz. Ahlaksız bir haberle programa giriyoruz.
Bu savaşta her şey mübahtır.
Rezalet bir şey ya.
Yanlış düşünüyorsun.
Bu da pek hoş bir şey değil.
Aynı yaşıtta bir kızın hayatını mahvetmeye çalışıyor. Aslında dünyada büyük olay olmalıydı.
Kadın ayrı, erkek ayrı ve işte biz erkekleri savunuyoruz diye de bir şey değil.
8 Mart'ta kadınları çalıştırıyorlar, erkeklere izin vermişler.
Böyle bir ufuk yok ya. Böyle bir açıklık yok yani.
Ama o kadının dediklerini bir okuyun. <laughs> Allah Allah yani.
Erkek olarak bu kadar yapamayız yani.
Andımızın kaldırılmasını Danıştay elinde olduğunu düşünüyor. Yani Danıştay bunu yapıyor zannediyor.
Zannettiğini düşünmüyorum açıkçası ben de.
Sayın Devlet Bahçeli, devletin başında değil misiniz Cumhur İttifakı olarak? Sizce Danıştay sizin haberinizde olmadan böyle şeyler yapabilir mi?
Adam ne demiş? Z kuşağı demiş. Neredeyse ben orada olurum demiş.
Şu gençleri ne olur dinleyin. Hani geleceğimiz gençler ya, bari gençleri dinleyin.
Herkes Dubai'de dilenci olmak istiyor.
Size bir gelir kapısı açıyorum. Hafta sonu atlıyoruz, Azerbaycan'a gidiyoruz. Orada bir hafta dileniyoruz.
Mantıklı iş kapısı verdi.
Bu ülkede yaşamak istiyorsan ya zimmetine para geçireceksin ya böyle işte ay çok giriyorum, ağır giriyorum, dur girmeyeyim.
Nasıl olacak bu ya? Ya nasıl ya?
Sen yanmazsan, ben yanmazsam nasıl çıkar karanlıklar aydınlığa?
Hadi be.
Galatasaray'ın forveti Mustafa Muhammed'e şunları söylemek istiyorum. Bir maç sonunda çık bir yönetimi eleştir Mustafa Muhammed lütfen ya.
Duyuyor musun?
Biraz teknik kültüründen feyz al, bir başkan yardımcından bir feyz al. Adalet istiyoruz, adalet ya.